Düşey kesiti şekildeki gibi verilen kaplar sıvıyla doldurulmaya başladıklarında buradan kaba gelen sıvı şekildeki gibi kap içerisinde yükselecek. Bu sırada kaptaki hava da dışarıya çıkacak. Fakat tam sıvı seviyesi şekildeki hizaya geldiğinde artık sağ tarafta bulunan hava dışarıya çıkacak yeri olmadığı için sıvı seviyesinin yükselmesiyle beraber buradaki hava da sıkışmaya başlayacaktır. Bu durumda tam kaptan sıvı aktığı durumda sağ taraftaki sütunun tamamen dolmayacağını söyleyebiliriz. Çünkü buradaki sıkışan hava artık sıvının tamamen en üst tarafa kadar yükselmesine izin vermemiştir. Bu durum diğer kaplar için de böyledir. Sıvı taştığı durumlarda K, L ve M noktalarındaki sıvı basınçlarını bulmak için kaptaki sıvının açık havayla temas ettiği seviyeye olan düşey uzaklıklarına bakmak gerekir. Buna göre K'nın buraya olan düşey uzaklığıyla L'nin ve M'nin sıvının açık yüzeyine olan düşey uzaklıkları eşit olduğuna göre bu noktaların basınçlarının da eşit olduğunu söyleyebiliriz. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir.